Ha, değişen bir dünya var dedik ya. Hani bu değişen dünyanın boyutları, çok hızlı teknoloji, sosyal medya, e, e, küresel ısınma, workforce mobility. Artık insanlar çok sık iş yeri değiştiriyor. E, ve hani çok sık ülke değiştiriyor. E, küresel profesyonellerin e, e, oranı artıyor. Ve tavsiye ediyorum size muhakkak. Yani Türkiye'de bir ayağınız burada İstanbul'da olsun, Türkiye'de olsun ama bir yandan da yurt dışına çıkma fırsatlarını kaçırmayın. Tavsiyem size. Bir konferans mı var? Çok güzel bir event mi var? Bir training programı var? Şirketinizle görüşmeye çalışın. Zaman ayırmaya çalışın. Bunun için fon ayırmaya çalışın ve gidebiliyorsanız gidin mutlaka. Vizedir, şudur budur biraz gözünüzde büyüyor olabilir ama tavsiyem yer değiştirmek çok ciddi ivme kazandırıyor insana ve perspektif değiştirmek ciddi ivme kazandırıyor. Ee, hani bu değişen dünya ile beraber kurumlar da değişiyor. Kurumlarda da yepyeni, sürekli yeni uygulamalar görüyoruz. Open innovation, artık Procter and Gamble mesela e, yaptığı yeniliklerin yüzde altmışından fazlasını Procter and Gamble'ın içinden değil de dışından alıyor fikirleri. Yani bütün dünya artık bir eko, ekosistem. İnovasyon ekosistemi bütün dünya artık yani. Dolayısıyla bütün güzel fikirleri artık siz müşterilerinizden de alıyorsunuz. Fir- asıl güzel fikirleri, projeleri firmanın dışından alıyorsunuz. Yani firmanın çalışanlarından ziyade firmanın dışından geliyor artık bunlar ve buna open, open innovation ya da mass collaboration diyoruz.